Şimdi Gülden Hanım son 4-6 ay oldu işte 7 Ekim'den beri esasen bu bütün çatışma ortamı kontrollü. Yani rastgele olan bir şey yok. Bu Büyük Ortadoğu Projesi kapsamında bu bölgeye yeniden şekil verme, dizayn etme projesidir. Burada İsrail hiçbir konuda tek başına hareket etmez, edemez de. Hem İngiltere, Almanya, hem Amerika, hem İsrail. Bunlar en azından bu dördü, Fransa dahil. Hatta son bir tatbikata Fransa'nın nükleer gemisi, uçak gemisi de Gaulle dahi katıldı biliyorsunuz. Kesinlikle tamamen Suriye, Irak, Lübnan, Yemen, Somali, Libya, hatta Arap Baharı'nda son 10 yılda ekleyerek bu süreci genişletmek lazım. Bütün bunlar kontrollü, hedefli, başı sonu belli bir iştir. Şimdi İsrail'in tek başına İran'la savaşamayacağını herkes bilir. Yani kaldı ki İsrail İran'la neden savaşsın? İsrail'in bütün nüfusunu toplasanız 9 milyondur, İran'ınki 100 milyona yakın bir nüfustur. Coğrafya olarak da İran'ın İsrail'le bir irtibatı yoktur. Fakat bir gerçek söz konusu, İsrail pervasızca genişliyor, yayılıyor. Yani Suriye'yi yıkıyor. Her gün Suriye'ye saldırıyor. İşte en son İran konsolosluğunu vurdu. Orada Lübnan'daki üsleri her gün vuruyor. Tabii buna karşılık olarak da İran hem Hizbullah hem Ensarullah hem diğer Haşdi Şabi örgütleri üzerinden bölgede Amerika ile İsrail'le bir şekilde mücadele ediyor. Daha doğrusu alan kazanıyor.
Hocam şimdi yani İran niye İsrail neden İran'a saldırsın dediniz ya.
Evet.
İsrail'in Suriye'deki işte İran'ın diplomatik misyon şefliğine bir anlamda saldırıda bulunması da planlı bir sürecin başlangıcı mıydı, yoksa orada herhangi bir amaç güdülmeksizin Suriye'ye yönelik saldırıların bir parçası mıydı peki?
Yok, şimdi hepsi bir bütünün parçalarıdır. Yani şöyle, şimdi İran özellikle 2011 yılından itibaren Suriye'ye yerleşti, sahaya yerleşti. İsrail de kendisinden bu İran'ı uzak tutmaya çalışıyor. Yani en azından Golan'dan uzak tutmaya çalışıyor, Lübnan'dan uzak tutmaya çalışıyor. Fakat şöyle bir şey, İsrail İran'ı her açıdan tahrik ediyor. Yani sadece konsolos vurmakla değil, Kasım Süleyman'ın öldürülmesinden, önceki süreçte bilim adamlarının öldürülmesinden, işte Mossad'ın İranlı ajanlara, İranlı iş adamlarına, İranlı bilim adamlarına yönelik olarak daima bir tarihi söz konusu.
Tabii.
Neden? Esas ana hedef şu: İran bir nükleer güce kavuşmasın ve İran İsrail'den uzak dursun. Şimdi bu tabii bir tek İran'ın sorunu değil. Yani özellikle son Ukrayna Savaşı'nda, özellikle Hindistan IMEC projesi kapsamında baktığınız zaman Çin de bu işin bir yerinde yer alıyor. Esasen büyük fotoğrafa baktığınız zaman yeni bir dünya düzeni kurulmaya çalışıyor. Burada benim her zaman izah ettiğim, dünyanın merkezi Orta Doğu'dur. Burayı ele geçiren dünya hakim olur. Batı da bunun farkında. Yani son 100 yılda Batı'nın hakimiyeti Orta Doğu hakimiyetinden geçmiştir. Bizim çekilmemiz Osmanlı'dan sonra Batı İsrail'i kurdu. Bir karakol olarak bu bölgede kurdu. İran da bu güç boşluğunu Rusya da bu güç boşluğunu, Çin de bu güç boşluğunu doldurmaya çalışıyor. Çin son 20 yılda Ruslar özellikle Suriye'deki Tartus, Hmeymim ve Lazkiye'deki üslere yerleşti. Afrika'ya uzandı. Bütün bunu baktığınız zaman İsrail'in hareketi tek başına değil. O zaman birinci aşama şu: arkadaş, İran nükleer güce, nükleer fırlatma araçlarına kavuşmadan biz bunu kundağında öldürelim.
Evet.
İşte o neden İran'ı kışkırtıyor. Yani İran'da esasen tam bir nükleer bombaya sahip olduğunu gösteremiyor. Yani gönderme araçlarına sahip midir? İşte bu mesela İran etrafındaki Amerika'nın en az Irak'ta 8 tane üssü var. İşte Suriye'de üsleri var. Ürdün'ü kullanabiliyor, Arabistan'ı kullanabiliyor İran'dan gelecek saldırılara karşı. Ama ikinci, üçüncü vuruş gücü var mı yok mu? Onlar belli değil henüz. Mesela gemide fırlatabiliyor mu? İşte Yemen'den gibisinden. O açıdan esasen büyük bir savaşın küçücük parçaları, Lego parçaları. Yani bunlar birleşip İran'a yönelik olarak topyekün bir saldırıya dönüşür mü? Büyük Ortadoğu Projesi'ne baktığınız zaman 6. ülke olarak İran görülüyor. Belucistan'ın parçalanması, Güney Azerbaycan'ın alınması, işte İran'ın 3-5 parça bölünmesi ve dağıtılması hedefi görülüyor. Tabii İran bu numara gelmeyecek kadar derin bir devlet tecrübesine sahip.
Evet.